Yeni bir videoyla herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni sorarsanız Allah'ıma şükürler olsun. Ben de iyiyim. Ee, bugün ablamın evindeyim zaten. Bugün canım şey çekti. Bugün evde on dakikada ekmek arası nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Onu çekeceğim. Canım da çekmişti. Ablamın da canı çekmişti. Ee, öncelikle burada bir, burada bir tane göğüs, iki tane de but var. Onları güzelce doğradım. Biraz süzgeçte bıraktım. Suyunu süzdüm. Şimdi tavama koydum. Şu anda içine hiçbir şey koymamışım. İçine bir çay bardağı, küçük bir çay bardağı sıvı yağımı koyacağım bu şekil. Kapım da çalıyor. Evet. Şimdi tuzumuzu da koyalım. Yağımızı koyduk. Bu kadar tuz yeterlidir. Böyle. Bunu birazcık karıştıralım. Tavuk sulandığı için kendi suyunda pişsin. Sonra da yine kızarır. Evet, etimiz bu şekil kendi suyunda pişiyor. Hemen kızartmak istemedim. Böyle bazen kızarttığın zaman tadı bilmiyorum, hoşuma gitmiyor. Burada da birkaç tane biberim var. Bunu bu şekil tepsiye koydum. Ee, ben şu anda kendi evimde olmadığım için közmatiğim de burada, burada da közmatik yokmuş. O yüzden bunu bu şekil fırına atacağız. Fırında biraz közlensin. Yumuşasın daha doğrusu. Evet, biraz da tuzlayalım. Evet. Küçük bir tavanın içine bir yemek kaşığından az salça koydum. Ee, şimdi etinin kendi suyundan koyayım birkaç kaşık. Evet, bu şekil. Bu yeterlidir. Bir kaşık daha koyayım. Bunu güzelce kavuralım. Evet, salçamı güzelce kavurdum. Altını da kapattım. Şimdi sıra, bir dakika. Bu şekil kızarttığım, bu şekil etimizin üstüne koyuyoruz. Yazıktır, dibinde kalmasın. Aha. Şimdi birazcık kırmızı toz biber. Biraz daha koyayım. Birazcık da pul biberi. Fazla da acı olmasın. Biraz daha koyayım. Birazcık daha nane. Bunu bu şekilde koyuyoruz. Kaşıkla güzelce karıştıralım.
Evet, bu şekilde biraz daha yağın içinde kızarsın. O sırada biz de güzelce bir biberlerimize bakalım. Biberimiz ne durumda? Evet, biberlerimi fırın, fırından çıkardım. Bunlar da bu şekilde közlenmiş. Şimdi onları da güzelce bir karıştıracağım. Onlar da yağdan nasibini alsınlar. Bu şekil. Bir iki dakika daha yağda bu şekil kalsınlar. Şimdi biz de ekmeğimize geçelim. Ekmeğimizi güzelce keselim. Evet. Bak. Bu şekil hazır. Ekmeğimizi de bu şekil yağına bandırdık güzelce. Domates doğradı ablam. Soğan, salata yaptı. Şimdi içini dolduracağız. Şimdi bir tane biberi alıyoruz. Bu şekil içine koyuyoruz.
Acı.
Bir tane biber koyduk.
Sen, sen yıka, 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 yıkamadı.
Biraz da soğan koyalım.
O soğan abi. Onun içine bir de soğan koymuşlar.
İki tane de domates.
İyi ama acı. İyi ama da çok acı.
Biraz da kıvırcık koyalım.
Abi bir kere oraya bırakmıştı.
Tamam. Şimdi
İyi ama benim elimin burası acıyordu. İşte orası. Tamam. İşte orası acıyordu. Tamam. Yiyecek bir şeyler için kim uğraşacak?
biraz da ketçap.
Aa, hayır, o acı acı. Otur, çekme. O kimin için?
Bu şekil kapatıyoruz.
Yok.
Evet. Ekmek arasını hepsini doldurdum. Tam tamına altı tane çıktı. Hatta vallahi yedi tane çıktı. Bir tanesini de tabağa girmediği için onu tavanın içine bıraktık. Evet, bu şekil hazırladım. Gerçekten on numara gözüküyor. Ablam da yardım etti. Allah ondan da razı olsun. Ablamın evindeyim vallahi bugün. Bugünkü yemeğimiz de bu şekil gerçekten. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.